Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber The Ghost oynuyoruz. Korku oyunu. Kim kimi gerte. Baştan söyleyeyim. Bir anda küfürlü bağırmalar duyarsanız şaşırmayalım. Şaşırmayalım. Çünkü yani yeni çok cesur bir insanımdır arkadaşlar bu arada. Ben söyleyeyim. İki kişiyiz. Bu hırramından bir yani bu hırramından ben bir şey beklemem ha. Ya başla. Ananı sikeyim. Bak. Bu sefer değişik bir yer. Tamam. Beyler ben korkuyorum. Ananı sikeyim. Bunun ne işi var lan burada? Kanka.
Over here!
Reis yapma. Tamam. Tamam. Bu Hırrem'in oyunu biliyor herhalde. Çünkü bak geziyor, diğer Hırrem'inler anca şey. Kapıdan Hırrem'in çıkmaz inşallah. Çok iyi. Anormallik kaçırıldı mı? Ya senin kafanı ben çocuk ya. Nasıl anormallik kaçırıldı? Lan anomali var ya. Tamam, burası sağlam. Gel ya ya. Ya ben bunun yapacağı iş ya.
Tamam. Ya yürü yürü. Tamam, ben onu tutacağım. Ben sana şöyle tutayım da ben korkarım yani. Tamam. Gel hadi. Şükür. Ya Allah kafanı sikeyim senin ben ya. Ya aptal ya. Lan buna basacağım, buna bak, anormallik var. Anormallik var. Kodumun salağı. Altıma sıçtım seni kurtaracağım diye. Ya yürü gel gel yürü gel. Senden bir bokom. Ananı sikim geliyor. Geliyor gel. Geliyor. Gel. Yarrağım. Jumpscare gel. Lan kıyamadım gene. Anormallik yoksa sıkıntı. Hani sikim bu ne? Ben ah. Aga benim kalbim daha fazla dayanmaz oyuna. O yüzden FIFA'da bir el atalım. Çünkü ben yani siz şu an görmüyorsunuz ama yani elim titriyor benim şu an korkudan.
Ben mesela niye böyle bir şey yaptım ki? Ama yanımıza gelen adam maldı ya. Yoksa. Bu arada arkadaşlar o TH Ghost'un nasıl desem arkadaşlarla oynanmasını istiyorsanız bir like atın ya yoruma. Ya geçenki videoya 400 kişi izlemiş. 450-500 kişi. Bir 7 like var ya. Ya böyle şey olur mu? Bir 50 like gelse ben yani havaya uçardım. Aga bizlik değil ya o şeyler. Biz bir karşı atak girelim. O şeyler ya, o cesurlar için bizim için değil. Yani mesela karşıya Depay attı. Memphis Depay. 116 büyük ihtimalle. Bu arada arkadaşlar yarın Totti geliyor. Totti videosunda sizlere de videosunu çekeceğim arkadaşlar. Depay var adamda. Seyredin. Kardeşim oyunu çözmüşüm ben ya. Adam ayağıma kayıyor kanka. Takımının geline bakmadım. Evet, keşke baksaymışım. Neyse Dempsey. Kadıoğlu abi. Yenileceğiz büyük ihtimalle. Hadi lan bir comeback atmamız yok mu? Yok. At at ananı. Tamam attı. Girdi. O 5'i yemeseydik çevirebilirdik. Ama yediğimiz için çeviremeyiz. 6'yı yemeseydik çevirebilirdik. O girsin ananı sikeyim. Çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Çok sıkıntılı bir videoydu.